Seçmeli etkinlik kullanıcı adıyla giriş yaptıktan sonra yeni bir animasyon oluşturmak için en üstteki Oluştur Create tuşuna basıyorum. Atla seçeneğinden bu kısmı atladıktan sonra kendim için ücretsiz olan Business ya da Pro yazmaması ücretsiz olduğunu gösteriyor. Bir tane animasyon ekleyip seçip Go tuşuna basıyorum. Programda zaten dört tane slide kullanacağımızı söylemiştik. dört tane slaytımızı hemen buradaki artı tuşuna basarak ekliyoruz. Arada geçiş efektleri kullanabileceğimiz transition'lar, arka planı değiştirebileceğimiz background seçeneği, istediğimiz renk ve şekilde arka plan değişikliğine gidebildiğimiz, kullanabileceğimiz şekiller, butonlar, hareketli resimler, animasyonlar hepsi bu alanda. Düzenleme için kullanacağımız yine tekrar resim eklemek, text eklemek, dışarıdan resim ve text eklemek için kullanacağımız alanlar. Hatta müzik ekleyeceğimiz alan bile burada mevcut. Sound'a tıklayıp hemen müzik eklemeyle başlayabiliriz. Buradaki yeşil olanlar ücretsiz olanlar. Herhangi bir tanesini yeşil olanlardan dinleyerek de seçebilirsiniz. Add tuşuna bastığımız zaman seçtikten sonra üzerine gelip Apply dediğimiz zaman müzik sembolünün uygulandığını şuradaki çizgilerden görebilirsiniz. Artık resim, e, müzikli bir animasyon yapmaya başlayabilirim. Birinci seçeneğim için yine arka plan belirledikten sonra kulüp adını yazarak, seviyesini ve bölüm adını yazarak başlayacağım. Herhangi bir animasyon seçtikten sonra kulüp adını yazabilirim. Burada bazı Türkçe karakterleri desteklemediğini göreceksiniz. Eğer siz de buna benzer bir sorun yaşarsanız çoğunda hemen hemen böyle bir durum var. International seçeneğini seçerek Türkçe karakter desteği alabilirsiniz. Eğer animasyon eklemek istiyorsanız size uygun olan animasyonu üzerine gelip tıklamanız yeterli olacaktır.
Geldim. Küçültüp büyütebiliyorum. Bu şekilde animasyonlarımı da oluşturdum. İkincisinde biz, bizden beklenen şey kulübün içeriğiydi. Burada kulübünüzle ilgili, içeriğiyle ilgili vermek istediğiniz bilgileri vereceğiniz alan burası. İsterseniz bir resimle, isterseniz de bir, e, yazıyla anlatabilirsiniz. Bu şekilde uyguluyorum. Üçüncüsünde hemen bir geçiş efekti vermek istiyorum. Çok farklı geçiş efektleri var. İstediğimiz herhangi bir tanesini kullanabiliriz. Mor seçeneğinde daha fazlasını göreceğiz. Hangi alanda hangi geçiş efektini kullanacağımızı önce animasyon, e, numarasını seçip sonra da tıkladığımız zaman burada değiştiğini göreceksiniz. Animasyonumuzu çalıştıralım. Birincisinden gelip çalıştıralım. Kırmızıyı başa alalım. Müziğimiz, görsellerimiz bu şekilde hazır. Evet. Tekrar bakıyorum. Geçiş efekti olarak boş slide olduğu için burada. Devam ediyorum. Burada en üstten tekrar başlayacak olursak yazıların ve resimlerin geldiğini ama zaman aralıklarının düzensiz olduğunu görüyorum. Bunu çok basit bir şekilde ayarlayabiliyoruz. İlk olarak hangi yazının gelmesini istiyorsunuz, resimler yazıdan ne kadar sonra gelsin. Bunların hepsi için kullanacağımız zaman çizelgemiz aşağıda mevcut. Sadece kullanacağımız yazının ya da görselin üzerine tıklayıp kaç saniye görünmesini istiyoruz ve ne kadar kalmasını istiyoruz kısmına karar vermemiz gerekiyor. Ben bir küçük programcının yazısının sürekli kalmasını istediğim için ve bu slide on saniye sürdüğü için on saniye boyunca kalmasını istiyorum. Ancak bilişim teknolojileri yazısının daha geç gelmesini istiyorum. yedinci saniyede gelebilir. Buradaki resimlerin Yine hangi aralıkta geleceğini ikinci saniyede, bu üçüncü saniyede gelsin ya da dördüncü saniyede gelsin. Bu ayarlamayı yaptıktan sonra çalıştırmam yeterli olacaktır. Yine hangi aralıklarda hangi resmin ya da hangi metnin kullanılmasını istiyorsanız bu şekilde ekleyebilirsiniz. Dışarıdan da resim ekleyebiliyorsunuz. Bunun içindekilere sadık kalmak zorunda değilsiniz. Eğer bilgisayarınızda var olan bir resim kullanmak istiyorsanız imaja tıklayıp Upload seçeneğinden bilgisayarınızda kullanmak istediğiniz hangi resim varsa onu seçip üzerine tıklayıp Insert demeniz yine kullanmanız için yeterli olacaktır. Bu resminde hangi zaman aralığında animasyonunuzda görülmek isteyip ya da yok olmasını istediğinizde siz kendiniz karar verebilirsiniz. En son bütün işlemlerinizi tamamladıktan sonra sadece kaydet alanına basıp animasyonumuzu kaydetmiş oluyoruz. Ama biz aynı zamanda animasyonumuzu yayınlamak istediğimiz için sizin kaydetme işleminden sonra bir de publish etme, yayınlama kısmını yapmanızı istiyoruz. Publish seçeneğine tıklıyorsunuz. İlk iki seçenek için Next'e tıkladıktan sonra kategorinizi seçiyorsunuz. Eğitim hepimizin aynı. Başlık olarak kulübünüzün adı ve seviyesini yazarsanız çok iyi olur. Kaçıncı sınıf seviyesinde olduğunu. Açıklama kısmına daha detaylı bir açıklama yapmak isterseniz yazabilirsiniz. Publish dememiz animasyonumuzun yayınlandığı hakkında bize bilgi verecektir. Evet, bu şekilde yayınlandığını görüyoruz. Tekrar dashboard'a tıklayacak olursak bizim animasyonumuzun bu şekilde burada yayınlandığını göreceksiniz. Tekrar üzerine değişikliğe gitmek isterseniz edit tuşuyla üzerine tekrar tıklayıp istediğiniz değişiklikleri son halini yapıp tekrar hem kaydedip hem de publish seçeneğiyle yayınlarsanız işleminizi tamamlamış olacaksınız. Bir sıkıntınız olursa yine Bilişim Teknolojileri bölümüyle irtibata geçebilirsiniz. Herkese çok teşekkürler ve kolaylıklar diliyorum.